Bak bak nasıl gülüyor, nasıl gülüyor. Nasıl gülüyor benim oğlum. Güldün mü sen? Güldün mü? Güldün mü sen? Güldün mü bana? Ha? Evet güldüm, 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 güldüm. Çok iyi. Halacığım sabah jimnastiği yaptır bana. Pilates yapmak istiyorum.
Şey, ayaklarına böyle bacaklarını koy. Bunlar
Oy, oy, evet.
çok ittirme.
Önce kollar mı oğlum? Önce kollar mı? Oh, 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 oh. Aç. Kapatalım. Ama sıkmayalım. Sıkalım mı? Bir de açalım. O rahat asla rahat bırakmaz. Bir boksör kollarını asla rahat bırakmaz. Evet. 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 Kapat. Kapat.
Konuş konuş bak konuş.
Kapatalım. Açalım. Kapatalım. Açalım. Yukarı, aşağı. Yukarı, aşağı. İkisi beraber. Oh.
Oğlum, oğlum de konuş.
Bir. Oğlum, anam. Heh. Bir şey mi diyeceksin? A- ağzına bir şey mi geliyor yoksa? Yok.
Oğlum, oğlum.
Canım. Canım benim amca seni ne yapıyor? Kameraya mı çekiyor? Aferin, aferin. İttir oğlum, ittir elini.
Ay, kıyafeti de ya Allah'ım taytlar tabii ki.
Ha, çok tatlı. Yok, eşofman altı bu.